Paris Kültür Sanat sunar. iki bin on üç yılının en iyi mizah ödüllü oyunu Paris'te.
Oldu en sonunda oldu bim bam bom. Rüyalarım gerçek oldu bim bam bom. Duyduk duymadık demesin hiç kimse.
Necmi Yapıcı ve Mehtap Bayri ile muhteşem bir komedi sizleri bekliyor.
İşte ilan ediyorum herkese. Oh oh oh, çok şükür dostlar.
Gülmekten ağlatan komedi on altı Mart Pazar günü saat on dokuz otuzda Theatre Gymnase Marie Bell'de.
Benim de artık bir sevgilim var. Hırsından çatlasın düşmanlar. Şimdi benim de bir sevgilim var. Kim demiş kimse ona bakmaz diye, kimse onu koluna takmaz diye, evde kalmaktan kurtulamaz diye, çatlasın patlasın dönsün deliye. Ha ha ha, dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsından çatlasın düşmanlar. Şimdi benim de bir sevgilim var. Suratım asıkmış hiç gülmezmişim. İki laf etmesini bilmezmişim. Doğrusu hiç mi hiç çekilmezmişim. Gördünüz mü meğerse ben neymişim. Bim bam bo, çok şükür dostlar. Benim de artık bir sevgilim var. Bim bam bo, çatlasın düşmanlar. Artık benim de bir sevgilim var. Ne yapsam nafile bu iş olmazmış. Benden daha çirkini bulunmazmış. Yüz yıl bekar kalsa beni almazmış. Milyonlar versem yanımda durmazmış. Ha ha hay! Dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsından çatlasın düşmanlar. Benim de artık bir sevgilim var.